Bizler gerçekliğin yalnızca algılarımızın süzgecinden geçen kısmını, yani fenomenleri bilebiliriz. Algılarımızın ötesindeki asıl öze, yani numenlere ise asla ulaşamayız. Leyla ile Mecnun'daki asıl gerçeklik ne? Bu videoda dizinin gizli felsefesini ortaya çıkarıyoruz. Yolculuğumuz gerçek olan tek şey zihindir diyen solipsizm ile başlıyor. Oradan Kant'ın numenal ve fenomenal dünyası arasındaki farka değineceğiz. Daha sonra Platon'un idealar kuramına geçip Carl Jung'un ilk imge ve arketip kavramları üzerinden dizinin bize sunduğu gerçekliği sorgulayacağız. Hazırsanız başlayalım. Dizinin anlatısı ilkokulda bir kaza geçirip bir odada yatağa bağımlı kalan ve konuşma gibi pek çok işlevini yitiren Mecnun'u merkezine alıyor. Mecnun'un zihni bu kapalı odadaki gerçekliği alır ve onu baştan yaratır. Yatalak haldeyken etrafındaki basit cisimlerden karmaşık karakterler oluşturmaya başlar. Örneğin gördüğü tuzluk gerçekte hiç görmediği bakkalın ismiyle özdeşleşir ve ona sürekli Erdal Bakkal der. Çocukken babasıyla diktikleri ağaç Mecnun'un zihninde gece evlere giren hırsız Yavuz'a dönüşür. Odasında karşısındaki küçük fanusta duran Japon balığını ise zihninde İsmail abiye çevirir. Mecnun'un evine hastalığıyla mücadele etmesine yardım eden bir doktor sürekli gelir. Mecnun bu doktoru hayalinde onu kurtarmaya çalışan aksakallı dede olarak görür. Doktorun elinde tuttuğu aşı da bir dönüşüm geçirir. Gerçek hayattaki bu aşı canını acıtır ama işleri düzene sokmak için gereklidir. Bu durum dizide aksakallı dedenin asası halini alır. Dede de o asayla Mecnun'un kafasına vurarak canını acıtır ama bu şekilde işlerin yoluna girmesini sağlar. Mecnun'un hayali sadece eşyalardan oluşturduğu imgeler ile kalmaz. Hastalık öncesi hatıraları da bu hayali besler. Örneğin ilkokul arkadaşı Kaan vardır. Mecnun ne kadar büyürse büyüsün, Kaan hiç büyümez, hep birinci sınıftadır. Çünkü Mecnun onu hep o eski haliyle hatırlar.
Oğlum bu nasıl şey ya? Ben kendim bildim bile ilkokuldasın lan sen. Acaba cüce misin sen?
Mecnun'un taksici babası onunla ilgilenmekten ve cefasını çekmekten artık taksiye çıkamaz hale gelir. Mecnun bu durumu da zihninde dönüştürür. Babasını hayalinde arabaları sürekli bozulan ve bu yüzden o arabaları sürmek yerine itmek zorunda kalan bir karakter olarak canlandırır. Mecnun'un annesi onun bu durumundan bunalmıştır ve onu gerçek hayatta terk etmiştir. Terk ediş Mecnun'un hayal dünyasına da yansır ve Pakize karakteri de hayalinde onu terk eder. Annesinin bu fiziksel yokluğu Mecnun'un onun görünümünü zamanla unutmasına da neden olur. Bu yüzden Pakize bir bölümde diziye kısa süreli geri döndüğünde eski halinden tamamen farklı, tanınmaz bir haldedir.
Dizinin en önemli karakteri ise Leyla'dır ya da daha doğrusu Leyla'lardır. Leyla ilkokulda Mecnun'un gördüğü ve hiç konuşmadan aşık olduğu biridir. Hasta olduktan sonra üzerinden yıllar geçer ve Mecnun Leyla'nın görünümünü tamamen unutur ancak ismini asla unutmaz ve onu hep aşık olduğu kişi olarak hatırlar. Böylece zihnindeki Leyla imgesi varlığını sürdürse de bu imge hep eksik kalır. Mecnun da bu eksik imgeyi televizyonda gördüğü kadınlar ile kapatmaya çalışır ve sürekli gördüğü kişilere Leyla ismini verip onlara aşık olur. Onlar için mücadele eder. Bu şekilde Mecnun farklı imgeleri, hatıraları ve karakterleri kullanarak zihninde bambaşka bir dünya oluşturur. Bu durumda bizi incelememizin ilk adımı olan solipsizm felsefesine getirir. Analize geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. YouTube her yeni kanalın devamlılığını test ettiği bir süreç işletir. Kanalımız da şu sıralar bu test aşamasında ve bu yüzden videolarımız algoritma tarafından baskılanıyor. Bu süreci hızla atlatıp yolumuza tam hızla devam edebilmemiz için desteğinize ihtiyacımız var. Bir beğeni veya küçük de olsa bir yorum bırakmanız bu testi geçebilmemiz için çok değerli. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Solipsizm felsefesi felsefe tarihinin en yalnız durağıdır. En temel tezi kişinin kendi zihni dışında kalan cisimlerin, canlıların ve hatta tüm insanların yalnızca o kişinin bir hayal ürünü olduğunu savunur. Bu açıdan bakıldığında Leyla ile Mecnun bu felsefenin adeta bir televizyon dizisine dönüşmüş başyapıtıdır. Çünkü az önce konuştuğumuz gibi dizinin tüm evreni Mecnun'un ilkokul düzeyinde kalmış yatalak zihninin hayal gücü üzerinden ilerler. Dizinin tüm absürt komedisi de tam olarak buradan gelir. Mecnun ilkokula kadar edindiği bilgileri yatalak olduktan sonra duyduğu yeni ifadelerle birleştirmeye çalışması onun kendi çocuk mantığı süzgeciyle sürekli yanlış anlaşılan absürt ifadeler ortaya çıkarmasına neden olur. Ve bu ifadeler dizinin absürt temelli ironik mizahı için son derece sağlam bir yakıt oluşturur. Dizinin dahiyane ve özgün sansür yöntemi de bu durumun bir başka yansımasıdır. Tekel ürünlerinin sakız, üzüm veya mısır gibi zararsız kelimelerle anılması doğrudan Mecnun'un bu çocuksu mantık yürütmesinin bir ürünüdür. Solipsizm felsefesi bu yüzden seriyi anlamada kilit bir öneme sahiptir. Ancak dizi gerçekliği sadece Mecnun'un zihni olarak ele almaz. Bize zihnin dışında da bir şeyler olduğunu ima eder. İşte bu durum bizi solipsizmden bir adım öteye Kant'ın numenal ve fenomenal ayrımına getirir. Kant, gerçekliği fenomenler ve numenler olarak ikiye ayırarak felsefe tarihine damgasını vurmuştur. Kant'a göre bizler gerçekliği asla doğrudan olduğu gibi bilemeyiz. Onu yalnızca algılarımızın ve zihnimizin süzgecinden geçirerek deneyimleyebiliriz. Bu süzgeç dışarıdan aldığımız ham verileri onları algılamaya başladığımız ilk andan itibaren bir dönüşüme uğratır.
Bu veriler önce duyularımızla, ardından zihnimizin zaman, mekan, nedensellik ve hatta renkler ve sesler gibi doğuştan gelen yapılarıyla otomatik olarak düzenlenir ve bir anlama bürünür. Kant, bizim gerçeklik dediğimiz bu son deneyim dünyasına fenomenler dünyası adını verir. Bu hakkında konuşabildiğimiz, bilim yapabildiğimiz ve ortaklaşa deneyimlediğimiz dünyadır. Bu dünyanın bize göründüğü halidir, onun gerçekte olduğu hal değildir. Aynı zamanda bir de numenler dünyası vardır. Numen ya da diğer adıyla kendinde şey. Bu bir nesnenin bizim algı filtrelerimizden geçmeden, zihnimiz tarafından şekillendirilmeden, kendi içinde ne olduğu halidir bu. Dünyanın ham, işlenmemiş asıl gerçekliğidir. Kant'ın felsefesindeki en kritik nokta şudur. İnsan aklı, numenler dünyasını bilmek için donatılmamıştır. Biz onu asla deneyimleyemeyiz veya bilemeyiz. Numen, bilgimizin nihai sınırını temsil eder. O, var olduğunu düşünmek zorunda olduğumuz ama nasıl olduğunu asla bilemeyeceğimiz bir gerçekliktir. Kant'ın bu felsefi ayrımı Leyla ile Mecnun dizisindeki gerçeklik katmanlarını anlamak için son derece faydalıdır. Dizi, Kant'ın fenomenler dünyasına mükemmel bir örnektir. Bize olayları neredeyse her zaman Mecnun'un zihninde yorumlandığı, onun filtrelerinden geçtiği haliyle sunar. Dizi boyunca izleyici olarak biz numenal dünyayı, yani olayların Mecnun'un öznel algısından bağımsız, gerçekte nasıl olduğunu neredeyse hiç göremeyiz. Bu asıl gerçekliğin ne olduğunu ancak Ben de Özledim dizisinin ilk bölümünde dizinin yaratıcısı Burak Aksak'ın kendi anlatımıyla öğreniriz. Bu yaklaşım bizi çok ilginç bir sonuca ulaştırıyor. Leyla ile Mecnun karakterleri, yani Yavuz, Erdal ve İsmail abi sadece fenomenler dünyasının, yani Mecnun'un zihninin içinde yaşarlar. Onlar için numenal dünya, yani Mecnun'un odası bilinemezdir. Dizinin yaratıcıları, yani Burak Aksak ve ekibi ise o dünyanın numen halini, yani asıl gerçeği bilenlerdir. Kant'ın bu felsefesinin önemli bir diğer etkisi de kendisinden sonra gelen filozofları etkileyerek irade kavramını felsefenin merkezine taşımalarıdır. Bu noktada Kant'tan ayrı bir başlık açmayacağım çünkü dizideki iradelerin savaşını da numenal ve fenomenal ayrım üzerinden mükemmel bir şekilde görebiliyoruz dizide. Yani Mecnun'un fenomenal dünyasında bu iradelerin savaşını Aksakallı Dede ve Karabasan arasında görürüz. Bu savaş Leyla ile Mecnun'un birlikteliği üzerinden ilerler. Ancak bu savaşın Mecnun'un zihnindeki yorumlanmış halidir. Gerçek hayatta, yani numenal dünyada ise bu savaş aslında doktorun Mecnun'un vücudundaki hastalığa karşı verdiği savaştır. Mecnun bu numenal savaşı alır ve onu fenomenal bir maceraya dönüştürür. Doktoru aksakallı dede şeklinde bir müttefiğe çevirir. Vücudundaki hastalığı ise Karabasan adında bir düşmana dönüştürür ve böylece odasında yaşadığı sağlık sorununu zihninde Aşıklar Çölü'nde Leyla uğruna verdiği bir savaşa çevirir. Bu bakımdan diziye bakıldığında onun mitolojik Leyla ile Mecnun hikayesinden veya tasavvufi aşk yorumlamalarından son derece ayrı bir yönde durduğunu rahatlıkla görebiliriz.
Kant'ın felsefesinden sonra dizinin gerçekliğini anlamada Platon'un idealar kuramı da son derece güzel bir bakış açısı sağlar. Platon der ki dış dünyada gördüğümüz şekiller sadece birer yanılsamadır. Bunu şu şekilde daha iyi anlayabiliriz. Dış dünyaya baktığımızda binlerce farklı çeşit ağaç olduğunu görebiliriz. Ancak bu noktada Platon bu duruma karşı çıkar ve hayır, dış dünyada binlerce farklı ağaç yoktur der. Ona göre gördüğümüz tüm bu binlerce farklı ağacın var olması bir yanılsamadır. Çünkü bu ağaçlar idealar dünyasındaki tek bir öz olan ağaç ideasının farklı yansımalarıdır. Yani tek olan ağaç ideasının gölgeleri bizim yanılsama dünyamıza düştüğünde biz de bu tek ideanın farklı yansımalarını farklı türden ağaçlar olarak algılarız. Bu durum dizide idealar dünyasındaki tekil ideaların yanılsama dünyasına düşen farklı gölgeleri olarak karşımıza çıkar. Örneğin İsmail abiyi ele alalım. Onun ideası odadaki Japon balığıdır. Bu ideanın özü nedir? Renkli pullara sahip olması ve bütün gün bir fanusta işsiz güçsüz yüzmesidir. Bu ideanın Mecnun'un hayal dünyasına düşen gölgesi ise İsmail abi karakterini oluşturur. Balığın pulları İsmail abinin sürekli giydiği farklı tarzlardaki parlak ve pullu kıyafetlere dönüşür. Balığın işsiz güçsüz özü ise İsmail abinin sürekli işe girip işten çıkarılması olarak yansır. Yani İsmail abi bir yanılsama olsa da her sahnede kendi ideasının özelliklerini farklı şekillerde yansıtmaya devam eder. Bu durum İsmail abi de en belirgin şekilde görülse de sadece onunla sınırlı kalmaz. Dizideki tüm karakterler de bu duruma dahildir. Platon'un idealar kuramı özlerin yanılsama dünyasına ne şekilde yansıdığı konusunda bize oldukça güzel bir ışık tutar. Ancak Platon'un ideaları diziyi açıklamada tek başına yeterli olmaz. Çünkü Platon bu özlerin sadece dışsal bir hakikat dünyasında olduğunu söyler. Fakat o yanılsama olan bu dünyanın, yani Mecnun'un içsel dünyasının tam olarak nasıl oluştuğunu açıklamaz. Analizimizde ise tam da bu içsel dünyanın açıklanmaya ihtiyacı vardır. Bu noktada Jung'un arketip kavramlarına girerek analizimizi zirve noktasına taşıyabiliriz. Carl Jung, Platon'un antik idealar kuramı kavramını alır ve onu kendi psikoloji çalışmalarının merkezine koyar. Platon'un bahsettiği o dışsal öz kavramının aslında insanın içerisinde olan arketipler olduğunu söyler. Bu durumda analizimizde her iki kuramı da kullanacağız. Çünkü biz Ben de Özledim dizisi sayesinde Mecnun'un numenal dünyasının, yani asıl gerçekliğinin ne olduğunu biliyoruz. Bu durum Platon'un idealarını ve Jung'un arketiplerini birbirini mükemmel şekilde tamamlayan iki kurama dönüştürüyor. Bizler zaten dışsal dünyanın, yani Mecnun'un odasının numenal halinin ve oradaki ideaların, yani tuzluk ve balığın nasıl fenomenal bir yansımaya dönüştüğünü açıkladık. İşte arketipler de Mecnun'un içsel dünyasını açıklayarak bu eksikliği kapatmada son derece etkili olacaktır.
Jung der ki, bizlerin benliği en temelde ego ve self adında iki yapıya bölünmüştür. Ego en basit haliyle bizim ben dediğimiz bilinçli kişiliğimizdir. O, hikayenin içindeki başrol oyuncusudur. Zamanın içinde yaşar, olayları şimdi de deneyimler ve büyük resmi göremez. Mecnun'un egosu, yani bizim dizide izlediğimiz Mecnun, bu fenomenal dünyanın içinde yaşar. Az sonra inceleyeceğimiz self'in, yani onun bilinç dışı bilge benliğinin, onun kafasında yazdığı senaryonun tamamını bilmez. Bu yüzden sürekli sızlanır ve neden Leyla'ya kavuşamıyorum, neden işler hep ters gidiyor diye sorgular. Self ise Jung'un mimarisindeki asıl yöneticidir. O tüm psikenin merkezidir ve Mecnun'un en derin benliğidir. Ego'nun aksine self zamansızdır ve büyük resmi, yani numenal dünyadaki o acımasız gerçeği bilir ve bu gerçek şudur: Mecnun'un hastalığı asla iyileşmeyecektir. Self, egonun bu mutlak gerçeklikle yüzleşmesi durumunda paramparça olacağını, varlığının çökeceğini bilir. Dizide Mecnun'un self'inin tek bir amacı vardır. Egoyu, yani Mecnun'u hayatta tutmak ve onun numenal dünyada sahip olmadığı özgürlüğü ona vermek. Bunu yapmak için self, Mecnun'un tüm psikesini harekete geçirir. Onun yardımına koşan her türlü imge self'in bir ürünüdür. Yalnızlığını gidermek için yazılan macera senaryoları, dertlerinde yanında olan dostlar ve ona rehberlik eden bilgeler. Kısacası egoya o kapalı odada sahip olmadığı özgürlüğü ve yaşam enerjisini sunmak için tasarlanmış bütün bir dünyadır. Bu yüzden self o acımasız gerçeği alır ve onu egonun kaldırabileceği sembolik bir dile tercüme eder. Numenal dünyadaki hastalığını yenememe gerçeği fenomenal dünyada Leyla'ya kavuşamama hikayesine dönüşür. Hatta self şöyle bir hile kullanır. Mecnun'un giriştiği aşk maceralarında Leyla'ların onun en çok bu mücadeleci ve yaralanmış halinden etkilendiğini ona düşündürür bu. Mecnun'u yoluna devam etmeye daha da motive hale getirir. Sonuç olarak Mecnun'un egosunun Leyla için çektiği acı ve sürekli sızlanması aslında Self'in onu daha büyük bir yıkımdan, yani numenal dünyanın o mutlak çaresizliğinden koruma mekanizması olarak karşımıza çıkar ve bu durum bizi Jung'un felsefesindeki en nihai ve en trajik noktaya getirir. Jung'un psikolojisindeki nihai amaç bireyleşmedir. Yani egonun self'in bildiği tüm gerçeklerle yüzleşip tüm arketipleriyle bütünleşerek tam bir insan olmasıdır. Ama Mecnun'un trajedisi tam da buradadır. Mecnun'un self'i bir bireyleşme hedeflemez. Çünkü self numenal gerçeği, yani hastalığın mutlak çaresizliğini bilir. Eğer ego bu gerçekle yüzleşirse bireyleşmek yerine yok olacaktır. Bu yüzden self bütünleşmeyi seçmez, korumayı seçer. Self'in yarattığı bu tüm absürt dünya Mecnun'un bütün bir insan olması için değil, sadece var olmaya devam edebilmesi için tasarlanmış dahiyane bir psikolojik kalkanıdır. Son olarak izlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan yerleri yorumlarda sorabilirsiniz. Bu sayede bu zorlu anlatımı hep birlikte daha açıklayıcı bir deneyime dönüştürebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerle.